Akşamki verdiğim yetmedi mi? Ha? Yavaş ye. Bugün pazar. Hemen alıp çıkacağız Allah izin verirse. Yaklaşık e, üç saat sonra falan oradayız. Rabbim nasip ederse. Gel. Benim sadece şahsi fikrim, sanki bu ayak hiç hareket hissi yok gibi arkadaşlar. Allah yardım etsin. Ama e, bu o ayak ona çok ağırlık. Çok ağırlık. Çok ağırlık. Yani şimdi ayak onu taşımıyor. O ayağını taşıyor. Allah yardım etsin. İnşallah, inşallah ben yanılırım. İnşallah. İnşallah ben yanılırım. Karnımızı doyuralım, çıkacağız. Şey, e, mesela niye almadın, niye almadın, niye almadın diyen oldu. Genelde onlar şey, böyle para toplayan tayfalar, beni küçük düşürmeye çalışan tayfalar genelde. Merhametli insan çok az. Çünkü onu benim burada bırakmayacağımı bilir. Anladınız mı? Yani şunu hangi merhamet bırakır burada? Ama şöyle düşünelim. Şimdi gece götüreceğim, bu arabanın içinde yatacak, doğru mu? Çünkü akşam saat, akşam ezanı altı olmuş. Buna klinik bulmak, Akın hocam dedi ki abi yer yok. Konya'da bize çok uzak. Gece e, saat dokuzda onda oraya anca oraya varırız. Geri geliyorsun saat bir iki oluyor. Anladınız mı? Vücut dayanmıyor. Zaten sabah erkenden çıkıyorum. Ha şöyle olur. Bunun hayati tehlikesi olursa onu kendimize sıkıştırıyorum. Anladın mı? Kendimi sıkıştırıyorum. Arabanın içinde yatıyorum, götürüyorum ama bunun hayati tehlikesi yok arkadaşlar.
Onu öyle düşünelim. Tamam. Bunu alıp da arabanın içinde de akşam bekletmek bu hayvana eziyet olur. Mesela şimdi üç saat gideceğiz. üç saat bile üzülecek şimdi bu nereye gidiyorum ben diye. Diyemiyorum ki buna ben bunu seni iyileştirmeye götürüyorum. Acılarını dindirmeye götürüyorum diyemem ki. Anladın mı? Yani ondan sonra öğrendim, dedim ki burada bir haftadır buradaymış. Bir haftadır burada olunca da e, şey etmeye gerek yok. E, bunu alıp da araca koymaya gerek yok. Bak sabah geldik. Allah izin verirse. Bir yarım saat aradık. Şimdi alıp gideceğiz. Gel, gel, gel bakayım. Gel. Gel. Saklayacak yer arıyor. Bismillah. Bismillah.
Gel.